Ayı bulacak.
Tarihi uzay uçuşunu gerçekleştiren Amerikalı astronotlar Türkiye'de. İzmir'deki uzay kampını ziyaret eden astronotlar U F O var mı sorusuna olabilir ama biz görmedik şeklinde cevap verdi. İzmir'deki uzay kampı NASA'nın tarihi uçuşunu gerçekleştiren astronotlarını ağırladı. Son uzay mekiği Atlantis'in dört astronotu uzay kampını ziyaret etti.
Yeah, it's the old internal airlock.
Uçuş komutanı Christopher Ferguson, pilot Douglas Hurley, uçuş uzmanları Sandra Magnus ve Rex Walheim, geçen ay uzayda geçirdikleri on üç güne ilişkin deneyimlerini kamptaki otuz öğrenciyle paylaştı.
People who are a lot smarter than me did.
Öğrencilerin uzayda U F O'larla ilgili deneyiminiz oldu mu şeklindeki soru üzerine Ferguson, uzayda bizim dışımızda zeki yaşam olabilir ama görmedik diye cevap verdi.
We're, we're working on a replacement for the for the space shuttle, but it's going to be a little bit different.
Astronotlar NASA'nın şimdiye kadar devlet bütçesiyle çalışmalar yaptığını, bundan sonraki planlarını ise özel şirketlerle devam ettirmeyi istediğini belirtti. Dört özel şirketin uzay seyahati ile ilgili araçların geliştirilmesi için çalıştığını belirten astronotlar, iki bin on beş iki bin on altı yılları arasında uzay seyahati yapılabileceğini ifade etti.
Devam edeceğiz. Ama sonrasında belki NASA'da teknik terimde That television signal had to propagate millions of